Bak yapıyorum, sen izle. Work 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 work. Aa! O nasıl bir hareket? Pes et artık Çağla.
Dikkat bile etmedim.
May kazandı. Şunu da vurur musun?
Ben de gittim.
Şunu da vurur musun?
Ne bu? Bakayım.
Mr. and Mrs. Wick. Gel ikimiz de John Wick'iz. John ve Johnny'ye Wick.
Çıkacak oradan.
Tamam hadi gel yapalım. Al. Gerek bile yokmuş. Beni sadece vurma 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 vurma.
Ha, tamam anladım.
Kız ne yaptı? Gel. Sakın vurma. Ağırlık yapıyor, gel.
Tamam vurmuyorum.
Burada mantar var. Mantardan.
Mantardan şuraya zıplayacağız.
2,000 years later.
Aa, Çağla.
Ne?
Lan oğlum dur dur. Bana bak. Şu ipi vur.
Dur bekle.
Şu arkamızdakini vur.
Bu arkamızdaki şunu.
Onu vur. Bak.
Anladım. Salak gibi bir saattir şey yapıyoruz biz.
Şimdi gel. Sadece şunu vur. Bak şu at.
Çakıldım ki ben oraya.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Her şeyi bozdun şu an. Ne yaptın ya?
Öleceğim o zaman, beni baştan oradan başlatacak.
Başlatmaz ki bu sefer.
Saçmalama bak, başlattı.
İyi bari. Gel bakayım böyle.
Hı, şimdi mi buraya vuracağım?
Şuraya vuracaksın, çıkacak.
We go.
Vurman lazım. Vur.
Dur.
O ara zıplayacaksın. Vur, vur.
Dur bekle, ben bir daha şey yapacağım.
Aynen. Bekliyorum. Hemen gel. Kareye basmıyorsun. Hep ondan oluyor.
Tamam. Unutuyorum da o yüzden. Ben senin kadar kol mu oynadım şu ana kadar?
Şimdi nasıl geleceksin? Gelemezsin. Bekle. Bekle.
Ben yine bu salak yere düştüm.
Diğer tarafta değil mi şey? Bekle.
E,
Sonuç?
Sonuç ne?
Bir ölelim o zaman.
Heh, böyle olur.
Kurban oldum.
Vur bakalım bir. Heh, tamam şimdi verebilirsin.
Aferin aşkım, ne güzel geçtin ya. Kurban olurum sana ben ya.
Ya.
Gel bu taraftan gel.
Ya.
Nereye gidiyorsun gel.
Seni takip ediyorum işte, ne yapayım?
Gel.
Lan ben oradan nasıl düştüm?
Burada bir şey olması lazım.
Bu bölümü beğenmedim ben.
2,000 years later.
These squirrels seem far more capable than I thought.
İleri seviye fındık teknolojisi.
Senin hiç sevdiği şey.
Bunlar için tutuyor mu?
Ta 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 ta.
Abi bu ne ya? Aha şu ip tutuyorduk.
Ta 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 ta.
Şu ipi bir vur. İpte tutmuyor değil mi lan? İpte mi tutmuyor? İpte tutmuyor. Ananı.
Vidalara vidalara.
Hayır şu ipe. Dur kurban olduğum bir şeyi vurma. Bana bak. Bak şunu görüyor musun? Bak açtım.
Hı, bunu mu vuracağım?
Vurma. Ben ama özel değil mi? Vurma dedim sana.
Denemek istedim, ne olacağını merak etmiştim.
Ne oldu?
Merak ettim.
Vur.
Yani vurma diyorsun, vurdum.
Bir vur vur. Bir vur. Şuna ben çıkacağım. Bekle, benim çıkmam lazım. Sen vurucusun çünkü. Vur. Onu vur. Altına ya onu vur. Heh, vur.
Geliyorum.
Gel. Gelemem ben. Ha. Sen gideceksin.
Nereye gideceğim?
Bekle. Hiçbir şey yapma. Yürü.
Ha, bu beni artık bana kamera açısı vermiyor.
Bana bak.
Dur bir dakika.
Bekle. Bekle. Bekle, hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapmana gerek yok senin. Dur. Karşıya geçeceksin, tamam mı? Zıplaman lazım karşıya. Karşıya zıpla. Heh. Hiçbir şey yapma. Bekle. Ayarlayacağım ben. Ta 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 ta. Kız kilo mu aldın sen?
Yanlış yere yapıyorsun.
Kilo mu aldın?
He he he.
Yürü.
Hadi geç. Aferin sana. Bekle.
Nasıl yaptım lan ben bunu?
Yok öğrendin.
Buraya mı vuracağım yoksa?
Bekle. Tak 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 tak. AWP'yim be, vur. Boom.
Şuraya vuracağım sanırım ben sen gel diye.
Beni nasıl alacaksın? Bekle. Bir yere vurma. Ben bir geçeyim önce yerine. Vur. Ağlar kombi gerçek kombi gerçek konfor.
Bak geldim.
<gasps> Bak work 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 work.
O nasıl yapıyorsun lan? Dur.
Bak yapıyorum, sen izle. Work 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 work. O değil de.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum. Gündüz gece gün.
Şöyle vursak ne olur kapağı? Aha. Aha. Helal olsun lan Çağla. Helal olsun Çağla.
Aa, ben karşıya geçeyim yanlışlıkla. Lan.
2,000 years later.
Vurma vurma. Vurma ki gidebilelim. Niye vuruyorsun? Ben onlara...
Sen götürmüyorsun, ben götürüyorum.
Hayır. Sen götürmüyorsun. Bak şimdi izle. Bak ben bunu veriyorum.
Ben kaldım.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun.
Gel.
Geliyorum.
Tamam. Şu sağdakine vur. Arkamızdakine vur ki gidebilelim.
Durayım bunda.
Hiçbir şey vurma. Daha hiçbir şey vurma. Vur.
Sen vurma diyorsun, ben vur diyorsun.
Vur dur. Aşkım vur. Şimdi geçi gene vur.
Tamam.
Oradan bakınca vur. Vur.
Bitti mi?
Bekle. Şu. Evet gel, bitti. Geldik zaten.
Bunu vurmam gerek var mı?
Yok yok. Gel buraya gel. Direkt gel. Hiçbir şey vurma.
Geliyorum, bir dakika bekle.
Ta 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 ta. Ta vur.
Ya bu vurma işini hiç beğenmedim.
Çok da kolay bir şey.
Hayır, benim için çok zordu bu. Bir şey geliyor.
Bir şey geliyor. Aha arılar.
Aha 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 geldi.
Ben arıyı vuracağım. Aha eşek arısı. Ben arıyı vuruyorum. Sen arıyı vuruyorsun. Bak ben arıyı vuruyorum. Arıyı vur.
Arı vur, arı vur, arı.
Oğlum arıları ben vursan arıları.
Arılar nerede görmüyorum.
Çağla. Arıyı vur. Kurban olayım ya. Ha? Bak ben arıların hepsini böyle paket ediyorum. Sen arıların her birini vuruyorsun.
Karıma, karıma lan benim karıma.
I can go.
Hayırdır oğlum?
Benim kocama.
Ha, hop. Work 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 work. Ta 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 ta. <laughs> Tak çok bitti.
Bitti mi? Çok kolaydı.
Tüm arıları öldürdük. Abi biz bir takımız. O zaman work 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 work.
Ay kraliçana gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin gelmesin.
Gelsin gelsin. O da robot zaten bir de. O da var.
O daha beterdir.
Ne fark eder? Analiz yap. Nereye gideceğiz ona bakalım. Bak gene burada bir şey var.
Buraya sık.
2,000 years later.
Bekle. Dur.
Bak.
Vur. Ben anladım. Bekle. Beni göndereceksin oraya. Çünkü vuran sensin. Vurma bir yere. Ne olur bir yere vurma. Bekle böyleyim. Bir yere vurma, tamam mı?
Tamam.
Ben sana vur diyene kadar hiçbir yere vurma. Bekle. Gel in aşağı. Önce olduğumun altındakine vur. Olduğum olanın altındakine vur.
Dur aşkım bekle.
Hazırım, vur. İkinciyi vur şimdi.
Fire it up, May.
Ananı.
Hey, May? I think there's a bridge here.
Hayır May, sanırım burada bir köprü var.
Let's knock it down then.
Nasıl vuracaksın oraya? Şimdi sana buraya nasıl vurdurabilirim ben? Senin buraya vurman lazım. Bana doğru bak bakayım bir.
Sen çok yukarıdasın benim için.
Yok ben orada değilim ki, sen yanlış yere bakıyorsun.
I can't get a good shot from here, Cody.
Ben şuradayım bak. Şurayı vursak, bekle bir dakika. Senin şu köprüyü vurman lazım. Sen bu köprüyü nasıl vurursun? Şöyle vurur musun köprü?
Ama biraz daha yaklaşsam.
Şurayı vur. Ver bana, hiçbir şey yapma.
Bekle.
Bak şurayı vuracaksın. Gel köprüden gel şimdi.
Ha, şuradan gelmem gerekiyor.
Aynen. Sana onu anlatmak uzun sürecekti aşkım.
Normal. O kadar iyi değilim ben.
Estağfurullah güzelim, gel.
Yap.
Ha?
Sana onu atmak uzun sürecek diye sonra estağfurullah diyorsun. Ne dediğin de belli değil.
Hadi odaklan. Hadi. Basacaksın, Y'ye basacaksın sen de, tamam mı?
Tamam.
Ben hazırım dedim. Y'ye bas.
Ready to fall into the hole?
Hadi bakalım.
Oh, that hole is made for you.
Ah, fits you better.
<laughs>
I pull the strings. This rope's mine.
Hadi lan. <laughs> Lan kıracağım, kolu kıracağım, kazanacağım uğruna. <laughs> O nasıl bir hareket?
Yes! I pulled it off!
No fair! I'm barefoot. Your shoes have better grip.
İzin verdim, izin verdim. Bir daha yapalım mı?
Ay dur yoruldum.
Ha? <laughs> Hadi gel, hadi 3'te biter.
Bir daha mı?
Hadi gel 3'te biter.
Neden bir daha oynadık?
Evet, abi işte bir devam gel. Bir kere kazandı.
Ya yenilmeyi hazmedemeyip bir kere daha mı oynayalım?
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey yenilmeyi hazmede doğru söyle.
3'te bitsin.
Sen mi yaptın bunu?
Yok sen yendin. 3'te bitsin.
Hayır sen mi bir kere? Ha 3'te mi bitiyor?
Ha 3'te bitsin gel.
Sen mi yaptın 3'te?
3'te. Ben diyorum 3'te bitsin diye. Şu an 1-0 daha.
Hani bunu geçmiştik ama sen bir daha mı buraya aldın?
Bu zaten hiç oyuna dahil değil. Bu orada biz eğlenelim diye koyulmuş bir şey. Aslında hikayenin şeyi değil bu. Gel bir kapışalım.
Niye?
Öyle merak ettim. Bir kere yendi, şansa mı yendi?
Tamam hadi.
Hadi bas yaya gel.
Bekle.
I'm sending you home packing, Cody.
Well, you're going down.
<laughs>
Ama artık elim şey oldu ya. Sen ne yapıyorsun altta? Gizledin elini.
Down the drain, Cody.
Yallah aşağıya Cody.
Ya boynum ağrıdı artık daha. Bunu yaptıktan sonra bitirelim, hiç 3 3 gerek yok.
Hadi lan!
Niye bitmedi? <laughs> Ya elim ağrıdı elim.
Hadi! Benim de parmağım hadi.
Ben gideceğim biliyor musun? Çünkü şey oldu.
Hadi pes et artık Çağla. 1-1.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Aynı parmağımla yoruldum ki.
Cody kazandı. 1-1.
One win and you're already a master.
Ben daha oynamıyorum.
Tamam sen kazandın sen.
Oynamıyorum. Git.
Sen kazandın.
Kapat kapat, oynamıyorum.
Hayır sen kazandın. Işık patladı.
Bak şimdi ağzına tüküreceğim.
Işık patlamış. Hiç söylemiyorsun. Bak arka planımız patlamış.
Ben oraya dikkat bile etmedim.
Ah!
Yeah. I'll get you next time.
May kazandı.
Şu kilidi açsak yeter. Kolu çevirmemiz lazım.
Aa, balçıkların şuralarına mı vuracaksın?
Ne?
Şuralara.
Olmadı ya dedik biraz önce.
Hayır, biz ortasına vurduk.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir yere vurmadı. Bak.
Ben sana vur deyince bunu vuracaksın, tamam mı?
Çok iyi. Ne?
Aha. Kilidin biri açıldı. Tamam. Bir canavar gelecek. Canlar çıktı çünkü.
Arılar geldi, arılar geldi, arılar geldi.
Tamam, sıkıntı yok. Tak tak. Hop. Tak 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 tak.
Kaçıyorum ben. Aa, biri yanımda. Biri burada.
Tak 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 tak.
Aa!
Tamam, hepsini, tüm arıları tokatlıyorum ben. Hop. Dodge Mechanics. Hop hadi bakayım oğlum. Hop. Sen kime vuruyorsun lan Çağla? Tak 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 tak.
Ne Çağla, ben gittim şimdi. Bak biri benim peşimde, biri benim peşimde, biri benim peşimde.
Ya. Hop Dodge Mechanics.
Biri benim peşimde, biri benim peşimde, biri benim peşimde.
Oğlum ben çok uzun süre Vayne oynadım. Ama ben balçıkladıklarımı vur kurban olduğum ya.
Biri benim peşimde. Biri benim peşimde. Biri benim peşimde.
Ya şu balçıkladıklarımı vur vur.
Biri benim peşimde.
Ha.
Aha içeride misafir var.
<laughs> Vur.
Allah cezanı versin.
<laughs> Vur vur.
<laughs> Rezil ettim.
Vur kurban olayım vur.
Dur bir dakika, vurmayı unuttum. Nasıl vuruluyordu?
Neredesin sen?
Lan ben neredeyim? Dur bir dakika.
Tak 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 tak.
Lan bir arı beni patlat artık şunu.
Ne olur Çağla ya.
Lan ben öldüm.
Çağla ben daha ne yapayım? Ah, Dodge Mechanics. Dodge Mechanics. Ulan şov yapıyorum be. Tek tek.
Aşkım biri geldi, biri geldi, biri geldi. Evde birileri var.
Neredesin lan?
Beni girdi bile.
Tamam hadi şunları vur artık.
Bir dakika, bir dakika. Bak burada, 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 burada. Bak, bak. Nasıl görmüyorsun onu? Neredesin sen abi? Her yeri balçıkladın.
Çağla hepsini ben indirdim ya.
He he indirdim. Bak burada ne var? Ben de gittim.
Şunu da vurur musun? Şunu da vurur musun?
Ne bu? Bakayım.
Değil mi? Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Şu alttakini vur. Alttakini vur. Şimdi bu dönsün. O arabaya vurma.
Vurayım mı buna?
Şimdi ikinci ileri geliyor. Hazır mısın? Kalkanlı arı.
Oo.
<gasps> Dodge Mechanics.
Bu beni kesti.
Bak hayır, kalkan her zaman çalışmayacak bunu. Unutma. Her oyunun mantığı.
Lan.
Bak hemen vur, hemen vur, hemen vur, hemen vur.
Ya görmüyorum. Bir dakika. Nerede ki?
Bana geliyor. Tek Joe Dodge Mechanics. Tek. Oğlum biz yıllarca ADC oynadık lan LoL'de. Ha? Vur, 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 ne olur vur. Vur artık.
Ya bak bak bak, vurmaya çalışıyorum. Vurulmuyor. Bak ezdi beni.
Ezmedi, ezmedi. Bir daha yapacak.
He ezmedi ezmedi.
Kaç oradan. Bak.
Aynen aynen.
Aynen, aynen.
Aynen aynen.
Lan bu ne yapıyorsun?
Vur şimdi. Senle bu oyun nasıl oynanır bilmiyorum kral. Bak benim peşime geliyor, vur onu artık. Vur ne olur vur.
Bak damage. Heh, çok iyi vurdun.
Çok hızlı, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor.
Çok iyi bana geliyor. Tık, bir daha kaçtı. Şimdi onu vurma zamanı. Tık.
Aha, vurma. Çok güzel vuruyorsun. Beni vuruyorsun. <laughs> Bana balçık at.
Bak bak bak, vurdum şimdi onu. Vur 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 vur.
Lan bana geliyor. Lan bana geliyor. Lan bana geliyor.
Bak sıra bendeyken vuracaksın, sendeyken kaçacaksın. Vurmaya çalışma, kaç. Sendeyken vurma. Bak sendeyken kaç. Bana geldiğinde sana vurma açısı gelecek. Anladın mı? Bak şimdi bana geliyor. Çık artık. Bak sıra bende. Sen onu vuracaksın.
Nerede?
Vurmanın kolay yolunu söyleyeyim mi sana? Heh. Şimdi sana gelecek. Bak ben balçıklayacağım onu.
Ay gitti gitti.
Bak ben balçık vurma onu da ben bir balçıklayayım onu. Kurban oldum. Şimdi bana gelecek.
Bana gelecek ya.
Yok yok bende.
Ben götürmüşüm sana.
Şimdi onu balçıkla. Şey vur. Bak ben reçimildim, vur onu şimdi. Tık. John Wick hesabı. Son bir tane kaldı. Bak son. Bunu vurdum mu ölecek o. Sadece kaç şimdi ondan. Bana geliyor. Sen onu vuruyorsun, tamam mı? Gel.
Hı hı.
Çok iyi. Gel bakayım. Bekle. En son vur. En son. Açısını göreceksin, o zaman vur.
İkisini göremiyorum.
Bu kadar işte. Öldü.
Yeah, looks like it.
Gel. Çok sinirli oynuyorsun Çağla. Böyle oyun oynanmaz ama ben sana söyleyeyim.
Gerildim, gerildim, gerildim.
Kapı açıldı, gel. Yenge nice shot'la keşke başından bana bağırma.
Arıyla kavga ediyorum.
Aha edit çıktı. Keşke başından beri izleseydim. Yenge nice shot'la. Mr. and Mrs. Wick. Gel ikimiz de John Wick'iz. John ve Johnny'ye Wick.
Johnny Wick.
<laughs> John Johnny'ye Wick gel.
Bu buz kristalleri ne?
Çağla. Bana bak, çok iyi odaklanman lazım, tamam mı? Bu oyun, bu bölüm çok zor. Hadi gel. Patlat.
Oh, what now?
Hazır mısın? Sırada ne var? Ben hazırım.
Oy, koza atıyor Ulaş.
Evet, bunları vuracağız. Kozayı vur. Ha, ben yumuşatıyorum, sen vuruyorsun. Tak tak. Bu kadar. Trick shot'lar. Çok iyi gidiyoruz. O atsın istediği kadar koza atsın. Benim karım hepsini vuracak. Ben hepsini dodge'luyorum. Şey yapıyorum böyle. Hop. Aferin. Şunu da vurur musun? Şunu da. Oy, aferin be Çağla. Tak tak. Aferin sana be. Gel. Gel ilerleyelim. Gel gel. Bunlar kendilerini ne sanıyorlar, gel. Hadi yavrum. Ben ıslatıyorum. Sen işi bitiriyorsun. Sana asist yapıyorum bak. Şurada. Uzaklaş sen. Sen uzaklaş. Sen yakına gelme benim gibi. İki tarafı görmen lazım senin. Sen uzaklaş. Ben gördüğümü alıyorum.
Bak buralardan geliyorlar.
Evet ben hepsini yapıyorum. Bak görüyorum ben. Bravo sana. Şunu da vur. Bak sağdaki oynatıyor. Gördün mü? Kilitleniyor. Hop bak önümde.
Bak bak bak. Kimler gelmiş buraya? Sen nereden geldin buralara?
Sırtımdaki sebep ben olayım ama. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak bak bu nasıl geliyor? Oo büyük tırtıl bu. Beni para ver beni. Bu ne lan? Beni para ver. Öyle geliyor vallahi.
Bu ne lan?
Aa!
Ne oldu? Ne oldu?
Aldım. Aklım çıktı.
Manyak.
Patladı gel buraya.
Aşkım.
<laughs> Ay patladı gel.
Kafayı yedin. Sen manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Oğlum çok korktum lan. Şunu vur.
Ödüm oynadı.
Benim de ödüm oynadı. Hiç beklemiyordum gözümün önünde.
Muslum çekildi aşkım.
Hiç beklemiyordum bunu. Aklım çıktı. Şunu vur. Bak bir hızlanıyor bir de bunlar ya.
Tabii.
Bak, vallahi midem bulandı ama bunları <laughs> görmekten ha.
E çok çirkinmiş ha. Evet.
Gerçekçi biraz yani midem bulandı.
Evet.
Şu uzaktakileri vurayım.
Abi şuraya vursana. Şu ana çıkan şeyden vur.
Tamam dur vuralım gel. Gel deneyelim.
Bak vurdum.
Gel. Anayı vursana. Helal lan Çağla.
Heh, patlattık şimdi onu.
Şu yakındakilere bir indir. Bak şu yakına gelenler var ya. Şuraya bir tane vur sen onun hepsi ölür. Tamam soldaki anayı vur. Soldaki anayı vur.
Ha, dur onu. Aşkım biri hızlı hızlı geliyor şuradan.
Onları da bir patlat da.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor.
Oh oh oh. Easy. Easy bak şurada. Tamam patlattık. Bunlar son daha gelmez. Bak bak nasıl şerefsize bak bak. Lan daha var ha. Şunu da vur.
Elim ağrıdı ha.
Kız azıcık vurmuş ya.
Aynı o Y'ye basıyormuşum gibi halat şeyi yarışı gibi.
Dur ben gideyim şeyi vurayım. Bir tane daha mı var?
Bildi herhalde, gitti herhalde.
Gel benimle gel. Gel. Gel buradakiler var.
Aa dur buralarda var.
Onları da vurmam lazım. Vur vur. Burada da var. Ah. Ah bitti. Şunu da vurduk. Orayı da indirmem lazım.
Geliyorum ben.
Sen gel bu tarafa doğru ki. Bravo sana. Bunları bir vur. Hah gel mekaniği vur. Gel. Gel burada buraya doğru gel. Şeyi vurursun. Ana hattı vurursun.
Geliyorlar.
Tamam gel buraya önce onu vur. Şu ana hattı vurursan gerisi çok kolay olacak. Zın. Ana hattı vurdun mu?
Valla bir sürü yer buluyorum şu an.
Hayır ana attı vur, ana attı.
Ana hat neresi ya?
Bak gel bana doğru. Bak şurası. Benim ekranımdan gördüm, orayı vurman lazım.
Ha.
Vur. Heh, tamam. Önemli olan buydu. Gel buradan gideceğiz şimdi. Zombi oyunu saat kaçta? Bu çocuk taktı zombi ya. Gel Spider-Man olacağız. Spider-Man. Sen Speedy Girl olacaksın. Speedy Girl. Ne yaptım lan ben? Ben bunu nasıl yaptım oğlum? Direkt şuraya böyle ağırlığından gelir mi? O gelmez. Patlatsak ne olur? Bir fikrim var. Evet evet. Kesinlikle bu sefer bir fikrim var. Şu şişeyi vursana kral. Vur bakayım şöyle. Tık buraya oturdu değil mi? Bak. Bunlar bize zarar. Biraz önce hareket yapsaydık onlar bize gelecekti. Hissettim yani. O şişe boşuna orada olmamalı. Çağla. Sadece arıları değil şişeleri de vurmamız lazım. Önce sana doğru geleyim. Senin aranı bir şöyle bir bayıltayım. Vur o arıyı artık. Of.
Geber bakalım diyorum bir de.
Şimdi gel. Gel gel şu şişeyi vur. Şişeyi vur. Sonra git diğer şişeyi vur. Çabuk. Diğer şişeyi de vur. Çabuk. Vur. Aferin kızım. O ne lan? İşte buradasınız.
Oo!
Bu ne? Robot mu bu? Gel lan bana doğru. Çağla vur şunu.
Vurmaya çalışıyorum ama vurulmuyor.
Bana geliyor vur.
Bak bak, bu bana bir şey atıyor.
Vurursun vur. Atar atar.
Bombar arı.
Bombar arı. Bombar arı vs biz. Vur karıcığım, bana atıyor şu an, vur.
Beni öldürdü, beni öldürdü.
Tamam. Rahat ol. Ben ölmem. Rahat ol.
Bak yine beni öldürdü.
Tamam. Canı kırılca canımız feda mı?
Kraliçenin canım feda falan diyor.
Of. Of. Dodge Mechanics. Vayne Skills. Hop. Lucian Skills. Hadi Ulaş. Yıllarca LoL oynadın embesil gibi. Hadi oğlum kullan bu skill'lerini. Hop. Hadi. Baron alıyor musun? Thresh Q atıyormuş gibi düşün. Tak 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 tak. Hop. Hadi bakayım oğlum. Bana gel lan. Bombar arı. Bombacı arı.
Neredesin lan?
Bana geldi şimdi. Ben de vur. Şu anda ben de.
Aşkım öldüm ben, öldüm.
Sıkıntı yok. Doğacaksın vur. At bakayım. Tek tek. Tek tek. John Wicks. Nereye gitti lan? Hop. Of be. Yıllarca boşuna LoL oynamadım oğlum. Arada bir skill yeriz bir şey olmaz. Ben bunu bir bayıltayım. Şimdi bana gelecek o, vur tamam mı onu?
Nerede olduğunu görmüyorum ki. Heh, gördüm.
Kaç oradan.
Ya o öldüm ki.
Tamam o bende. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an bende o. Şu an bende Zing. John Wick. Hop. Wayne Skills.
Neredesin?
Bak şurada şurada.
Görmüyorum.
Attığım yerde kurban oldum.
Heh, gördüm.
Nasıl görmüyor?
O beni öldürdü yine sanırım.
Hadi hadi. Tamam şimdi ben de sakin ol.
Beni yine öldürdü.
Bak gene o bana geliyor. Sen doğar doğmaz vur ona. Vur hemen ona.
Onun üstüne tıklasana kurban oldu.
Ya tıklasam sence tıklamaz mıyım?
Ha aferin kızım. Aferin işte bu. Ah bir tane daha skill olmadı. O John Wick.
2,000 years later.
Aşkım elim kırıldı.
Ay özür dilerim. Bir bölümün daha sonuna geldik mi?
Herkese hoşça kalın.
Herkese hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ama YouTube kapanışı yapmadık.
Buydu işte.
Hayır ya. Gel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın.
Bu Instagram, YouTube, Kick hepsinin kapanışı oldu. Kes kes koy.
Tamamdır, YouTube olsun.
Yok yok çok güzel oldu. Böyle kalsın. Hayır, bırak böyle kalsın. Arkadaşlar.
Herkese hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.
Herkes hadi Allah'a emanet olun.
Olmadı bu. Bunu beğenmedim.
Oldu güzel oldu ya.
Bunu beğenmedim. Bir tane daha yapalım her şey, her ihtimale karşı.
Ya güzel oldu ya. Hadi yap. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, kaydetmeyi, sevdiyseniz gülücük atmayı, kalp atmayı ve bize güzel yorumlar atmayı. Bu oyunu beğendiyseniz bu oyunu oynamamız gerektiğini yorumlara yazın. Bence bu daha saçma oldu ama.
Arkadaşlar videomuzun bu bölümünün... Gel. It Takes Two bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepsini ben birleştirir ortaya bir şey çıkarırım, tamam mı? Sen merak etme.
Tamam. Herkese hoşça kalın.
Tamam. Gel. Herkese hoşça kalın.